Selamlar, merhabalar sevgili boğa burçları, Güneş yükselen Ay burcu boğa olanlar kanalımıza hoş geldiniz. 19-25 Ocak haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Şimdiden herkese çok güzel, çok neşeli bir hafta dilerim. Hem kahve bakımınızı yorumlayacağız hem de 3 tane kart seçip haftanın genel bir enerjisine bakacağız. Hemen şöyle bir başlayalım. Bakın yakın zamanlı olaylar hep birbirini takip ediyor. Etrafınız çok güzel aydınlanmaya başlamış. Aldığınız borçlar, üzerinize borç varsa, aldığınız sorumluluklar varsa, birilerinin ağırlıkları varsa bakın bu ağırlıklar gitmeye başlamış. Artık bir şeyler tamamlanıyor ve tamamlandıktan sonra bitiyor yani o olay. Hani şöyle düşünün, kişi evlilik şeyine giriyor, nişanı, sözü bilmem nesi, artık evleniyor ya, tamamlanıyor. Bitiyor. O döngü artık biter. Bunun gibi üzerinizde ağırlık hissettiğiniz olaylar varsa bitmesi çok yakın. Biraz daha dişinizi sıkarsanız bakın burada hafiften o daha önceden aldığınız sorumluluklar, çok böyle büyümüş kavgalar, o koca koca borçlar, koca kavgalar yavaş yavaş burada gördüğünüz gibi aydınlanmaya, temizlenmeye başlıyor. Gayet güzel ve dediğim gibi etrafınız aydınlanıyor ve buradan çok net bembeyaz bir balık hayatınıza girmeye çalışıyor. Ama ne arkasından görüyor musunuz? Küçük bir gözyaşı. Bu gözyaşını şu an dökmüş olmanıza ya da bu hafta ağlayacaksınız anlamına gelmiyor. Ben aylar öncesinden o kadar ağlamışım ya da o kadar ağlatılmışımdır ki o gözyaşlarım bugün hani o damla balık olup bugün için bana gelir. Yani neyin ne zaman geleceğini haşa tabii ki biz bilemeyiz. Enerjilere bakıyoruz biz sadece ve bu enerji bu hafta size balık kısmet olarak geliyor. Ama hayatınıza girip dahil olmuş mu orta göbeğe? Hayır, daha değil. Sadece kapınızı çalıyor. O insan karşınıza çıkabilir. Acaba şöyle mi yapsak ya? Soruları biraz aklınızı kurcalayabilir. İşte o kurcalayan şeyler, işte acaba şurayı satsak mı, arabayı mı değiştirsek? Yani bu sorular gelir. İlla ki hemen bu hafta şak şak yapacaksınız diye bir şey yok. Ama o enerjiler bu hafta kendisini gösteriyor. Diyeceksiniz ki bu nasıl fincan, içinde hiçbir şey yok. Hayır, içinde o kadar şey var ki. Diyeceksiniz şimdi öyle bir anlatacağım ki size burayı. Diyeceksiniz aa ne kadar çok şey varmış. Bakın. Bir çizgi var, görüyor musunuz? Bu ne? Bir. Hiç 50 bin liradan yüksek, örnek veriyorum, maaş almadım. İşte 50'nin üstüne çıktın. Hop. Hiç flörtten öteye gitmemiştim. Gidersin. Söz, nişan, buraları görürsün. Hop, sınırı geçtin. Yani düşün ki burada bir çit var. Sen de burada koşturan, sürekli düşünen ve kısa bir konuşma. Bak şurası konuşma. Kısa bir konuşma. Hep kısa bir iş, kısa bir iş görüşmesi, kısa süreli çalışmalar. Kiracısın hep kısa süreli, farkında mısın? Bu biter.
Sen artık burada hop çitin öbür tarafına atlamışsın. Yani sana koyulan sınırların, illaki birisi sana böyle sadece bu kadar yapabilirsin demesine gerek yok. Bu sınırı bazen bize sağlık olarak hayat da koyabiliyor. Ve siz demek ki bazı şeyler düzeltilebilir, aşılabilir. Siz de bunu aşan, çitin öbür tarafına geçebilen, özgür, daha rahat hareket eden, hem maddi anlamda daha rahat hareket eden, hem de kendinize göre işte öğrenci sınavları bitince daha rahat hareket eder. Böyle de düşünebilirsiniz. Daha rahat görünüyorsunuz. Belki sağlık açısından olabilir. Gayet güzel. Çitin öbür tarafına atlamışsınız. Ve benim size burada diyeceğim diğer bir şey şu. Siz burada bir kadeh dolduruyorsunuz. Bir kupa dolduruyorsunuz. Bu ne demek? Bu özgeçmişinizi çok güzel dolduruyorsunuzdur. Ders mi çalışıyorsunuz? Kafayı çok güzel dolduruyorsunuzdur. Aşk mı yaşayacaksınız ya da yaşıyorsunuz? Kalbiniz çok güzel doluyordur. Karşı tarafı da sevgiyle dolduruyorsunuzdur. Bunun gibi para mı biriktireceksiniz? Evet birikir çünkü kadeh burada hazır. Gayet güzel görünüyor. Ve burası hiçbir şey olmasın. Buranın temiz olması bile bizim için çok büyük bir şey. Çok temiz görünüyor. Bakın gelecek kısmınızda da ben bir şey söylemeyeceğim. Niye? Çünkü gene temiz. Önünüz açık, önünüz aydınlık. Gidin gidebildiğiniz kadar. Diyeceksiniz ki evet, bir boğa burcu olarak çok yönlü düşünen bir insanım. Çok pratik bir insanım. Sanki bir şeyler benim elimde olsa ben şu anda bambaşka, çok daha iyi, çok daha rahat, keyifli, maddi açıdan daha farklı bir hayat yaşayabilirdim ama işte bu amaları bu hafta atlatıyorsunuz. Çünkü önünüze çok açık bir şeyleri yapabilirsiniz. Şimdi evet içinizi anlatmadan geçtim ama içiniz bakın tertemiz, dümdüz görünüyor. Bu ekstradan hani katlanarak gelecek bir dert sıkıntı olmadığını anlatmakla beraber evet hepimiz farkındayız. Bir burada birisi var, bir de burada siz varsınız. Ve sanki hani şöyle bir kalp oluşturacak gibi bir görüntünüz var değil mi? Ama sanki birbirinden ayrılmış kırık bir kalp. Şimdi biraz kırgınlık var. Diyeceksiniz ya şu anda kırgınlık yok ama zamanında o kadar hani şey oldu ki ne bileyim eşimle ayrılma noktasına geldik. Hatta düşünmüştüm ayrılmayı ya da ayrılacağız diye düşünmüştüm. İşte çocuğumla öyle bir kavga ettik ki bir daha hiçbir zaman barışmayacağız. Benden nefret ettiğini düşündüm. İşte annemle, babamla, arkadaşımla, kardeşimle yani hani şöyle denir ya böyle olduk. İşte bu atlatılmış, unutuluyor, gidiliyor ama yürekte bir acı var ya. Şimdi sizin eğer ki kendinizle ilgili bir olayınız varsa bunu bu hafta telafi edebilirsiniz. Onun dışında hayır bana çok yanlış yapıldı. Hatta işte eski partnerim benim günahıma girdi, beni suçladı diyorsanız mesela gelir bu hafta özrünü diler. Önceden kalan bir mesele için ya o zaman öyle davrandım yani kusura bakma der. Başka bir şekilde bunun bir telafisi olabilir. Çünkü sizin öyle de böyle de atlatamadığınız bir kırgınlık var. Bu bu hafta biraz düzelebilir. Şimdi bu alana geldiğimde, şimdi burası sol taraf. Normalde sıkıntı, problem, endişe, kaygılar, Bunların olduğu taraftır ve biraz tedirgin eder. İlla ki kötü bir şey oluyor diye değil. Burada mesela düğününüz vardır ama o kadar hiçbir sıkıntı yoktur ama o kadar telaşlı, o kadar gerginsinizdir ki, o kadar duygular yukarıdadır ki her şey sol tarafa birikir. Kötü bir şey mi? Değil. Ama çok büyük tedirginlik vardır. Şimdi siz demek ki çok konuşuyorsunuz. Konuşuyorsunuz, yükseliyorsunuz, konuşuyorsunuz, yükseliyorsunuz. Ne alemdesiniz soruyorum. Belki diyeceksiniz ki ya işte benim çocuğum evleniyor, okulu var, benim kendi çalışma hayatım var, işte her an sınavlar, başka yere gidebilirim. Sabah akşam biz bu konuyu konuşuyoruz. İşte bir yere gitmek istiyoruz. Sabah akşam bunun muhabbeti dönüyor evin içerisinde, iş yerinde, değişiklik yapılacak, araba alacağız. Tabii ki herkes bakıyor sabah akşam sabah akşam. Yani herkes bir şeylerle çok böyle ortak bir konu var. Belki bir kişinin gündemidir. Hani çocuğunuzun gündemidir, anne babanın gündemidir. Herkes onun sağlık olayını tak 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 araştırıyordur. Bakın ne buldum, bakın hangi doktoru buldum. İşte bir avukatla işiniz vardır, mahkemeniz vardır. Herkes bakıyordur. Aa bak böyle bir şey varmış diye. Herkes birbirine bunu söyler. Ve sizin de hepinizin birbirine söyleyeceği ortak bir olayınız var. Bakın kötü bir şey oluyor değil. Ama mahkeme, ama sağlık, bunlar ister istemez ya kötü sonuç alırsak diye insanı tedirgin edebiliyor. Ben burada kalkıp da löp löp bir şeyler görmedim. Hatta size buradan para gelebilir. Size buradan çok güzel, hani doktordur akıl verir, avukattır akıl verir. Bu şekilde hani bir beyin geliyor diyebiliriz. Para geliyor diyebiliriz. Bebek geliyor diyebiliriz. Sonuç geliyor diyebiliriz. Gayet güzel. Burada da uzun bir yapı var. Bu iyi değil. Neden değil? Çünkü burada sizin biraz konuşmalarınız söz konusu olacak. Diyeceksiniz ki ya bu sürat teknesine benziyor. Sürat teknesi olarak görünüyor olabilir. Fark etmez. O da çok böyle düşünmeden konuşmayı anlatır. Ben sivri yapısına bakarak söyleyeceğim. Sizin biraz konuşmalarınız birilerine batabilir. Aslında aynı kapıya çıkıyor. Biraz düşünmeden, düşünmeden değil, insanın ağzından bir ama sen de zaten şöyle yapmadın mı? Bir anda yani söylemeyeceğiniz, aklınıza gelmeyecek bir şey pat diye ağzınızdan kaçabilir. Aman aman dikkat. Hemen şöyle bir bakalım bakalım. Bakın burada birisi bekliyor. Diyor siz bu insanı hayatınızın içine almadan dışarıda görüşüyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Birisi var. İşte ailedeki hiç kimse görüşmüyor o kişiyle, o akrabayla. Siz sadece hani iyi niyetinizden niye geldin buraya? Seni içeri almayacağım tabii ki. İşte anneme babama şöyle davrandın, bize haksızlık ettin. Ne senin derdin deyip karşısına dikilip bir konuşma yapabilirsiniz. Onun dışında adında Z, Y, Zonguldak'ın Z'si, Yozgat'ın Y'si. Gözü var kıskanç. Aman dikkat diyelim.
Hane içi konuşmalar bakın bacak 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 olmuş, K harfine geliyor. Yani her ne kadar herkes farklı fikirlerde de olsa başta hayır orası hayır bu dese de en sonunda ortak bir noktada buluşuluyor diyebilirim. Bakın bacağınız hop ayak görünüyor. Demek ki çok güzel sağa doğru iyi bir adımınız var. Biraz da soru işareti var ve bakın tam bir navigasyon oku. Navigasyon işareti yani ok nereyi gösteriyor? Sağı gösteriyor. Yani sağdan sağdan sağ biliyorsunuz bizim hep alıcı olduğumuz kısımdır. Buradan alıyoruz, buradan veriyoruz ve siz burada alıcı kısımdasınız. Demek ki bu hafta ile birlikte kaybettiğiniz maddi manevi şeyler, güven vesaire varsa bunları geri alabilir, geri kazanabilirsiniz. Güneş yükselen ay burcu boğa olanları 19-25 Ocak'ta hangi enerjiler bekliyor diye şöyle bir soralım. Bak diyor ki biliyorsunuz kupa dokuzlusu bizim dilek kartımızdır ve size şunu söyler: bir dileğin var. Bir dilek tutuyorsun ve bu dileğin tamam oldu, gerçekleşti. Tamam, bunu istememiş miydin? Sabah demedim mi? Eşim gelsin şöyle özür dilesin, affedeceğim. Bak akşam oldu, geldi özür diledi. Affet hadi bakalım. Söylediklerinizi karşınıza çıkarır. Ve evet, hani dileğiniz kabul olur. Kabul olduktan sonra sizin bir şey yapmanız gerekir. İşte diyetini ödemeniz gerekir. İnşallah şurayı kazanırım. Kazanırsınız ama ne yapmanız lazım? Orada kalabilmek, barınabilmek için, ne bileyim sınıfınızı geçebilmek için çalışmanız lazım. İsteğiniz olur. Bebeğim olsun, bebeğiniz olur. Bakacak mısınız? Yani bakın dileğiniz olduktan sonra bu kartla size hala sorumluluk bayağı düşer. Ve güzel bir enerjisi vardır ama sorumluluğu da yüklemeden geçmez. Bir şeyleri artık böyle netleştirdiğinizi söyleyebilirim. Kılıçların ası rekabet ortamında ön plana çıkıyorsunuz. Ben kimseyle rekabette değilim. Bana ne insanlardan. Siz diyebilirsiniz. Onlar demiyor. Ve bu dönemde hani dedim ya çok sivri bir şey var, belki de budur. Yeni düşünceler sizi çok rahatsız eder. Şöyle hadi boğa burcu, hadi kalk bir şey yapalım. Çok yorgunum. Düşünceleriniz sürekli olarak size aynı burada dediği gibi parlak fikirler verir. Hadi bir şey yapalım. Hadi bir başlangıç yapalım. Hadi şey yapalım ya. Herkes yapıyor. Biz de yapalım. Video yükleyelim. Şunu yapalım, bunu yapalım. Sürekli bir şeyler. Hadi şunu ara, hadi şöyle yap. Sizi bazı düşünceler bakın <laughs> rahatsız eder ve kendinizi bir şeyler yaparken, yeni şeyler denerken bulabilirsiniz. Normalde gitmediğiniz bir yere gidebilirsiniz. Yolculuk da yaptırır çünkü. Onun dışında diyor ki hayat sana limon veriyorsa onlardan limonata yap. Yani hayat size Ev veriyorsa yuva yap. Hayat size birisini getiriyorsa ne bileyim eşin yap. Hayat size kitap veriyorsa ondan diploma yap. Bir şey geliyor ve bunu bir şeye çevirmeniz gerekiyor. Az önce söylediğim şey fark ettiniz mi? Dileğiniz size geliyor, evet, ama ondan tekrar bir şey yaparak sorumluluğunuz dahilinde onu devam ettirmeniz. Evlendim. Evliliğine ilgi göstereceksin. Bebek olsun. Oldu. Bakacak mısın? Bakman lazım. Bakın ne oldu? Devamlılık istiyor. Aynı buradaki gibi, yani hayat size güzel fırsatlar sunuyor. Ve sunduğu fırsatlar sayesinde de maddi, manevi zenginlik, görünürlük, tanınırlık gibi işinize artık hangisi yarıyorsa bunlar tabii kendinize göre alın, hayatınıza gelebilir. Benim söyleyeceklerim de böyle. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.